Bilge ve Çöl Rüzgarları. Altın Arap çölünün kalbinde kum tepeleri rüzgarla dans ederken yaşlı bir bilge yaşardı. Her gün şafakta aynı tepeye yürür, sessizce oturur ve ufku izlerdi. Bir gün orada onu gören genç bir yolcu durdu ve sordu. Her gün aynı yerde ne arıyorsun? Yaşlı adam gülümsedi ve cevap verdi. Aramıyorum. Dinliyorum. Neyini dinliyorsun? Rüzgarı. O dünyanın hikayelerini. Ruhun sırlarını taşıyor. Genç güldü, inanamadı. Peki rüzgar sana bugün ne söyledi? Bilge gözlerinin içine baktı ve dedi ki, Hızla koşanlar yolun güzelliğini kaybeder ve bazen sessizlik bin sesten daha çok öğretir. Genç ilk kez sustu ve rüzgarı hissetti. Dünyanın gürültüsünde yalnızca sessizliğin ortaya çıkardıklarını dinledi.